Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Videom Extra Lives adlı bir oyun. Bu oyunu biliyorum, o yüzden kolay olacağını düşünüyorum. Abone olup zil butonuna abone olup like atıp zil butonuna basarsanız seri gelecek. O yüzden oyuna başlayalım. Evet. Zombiler gelecek. Zombilere karşı oyun oynayacağız. Bazı insanlar düşmanlarımız olacak. Bazıları ise arkadaşlarımız. Şimdi bu da size, benden size hediye. Nasıldı ama? Güzel değil mi? Hadi şimdi biraz güç çalışması. Hop. Lazer silahı bulduk. Böyle bir silah çok güzel bence. Hadi artık diğerlerini öldürmeye başlayabiliriz bence diye düşünüyorum ben. Bakın. Çok kasıyor ya. Çok odalı yerlere girince kasıyor. O yüzden dışarı çıkacağız. Bisiklet, hemen bisiklete binelim, gidelim buradan. Ah ah ah.
7 tane cüce isyan ederek Şirin evler minibüsüne binip Pamuğun evine doğru yola çıkarlar. Yolda karşılarına çıkan kurt adam bunlara dönüp sizin ananız babanız yok mu? Ne böyle soytarı gibi geziyorsunuz şerefsizler diye çıkışır. Cücelerin kafası atar. Sen kimsin ulan bize soytarı diyorsun pezevenk derler. Bu sırada oradan geçmekte olan Sünger Bob sözlüsü Pamuğun eski manitası olan uykucu cüceye ya sen ne namussuz ne haysiyetsiz bir adamsın. Sende hiç utanma yok mudur? Biz senin anana bacına değdirsek hoş olur mu? Diye sorar. Ya iyi hoş da diyorsun da kardeş, senin pamuğun bütün şekerlerini Hansel zamanında yemiş bitirmiş demiş.
Uykucu cüce. Allah sizi belanızı.
Evet. Hayvanlara zarar vermeyelim ama yumurtasını da yiyelim. Hadi civciv çıkartalım. Aha, yumurtayı kırdık. C. Evet, bakalım. Ata binilebiliyor. Gördüğünüz gibi bindim şu an. Bunun ismini yorumlarda yazın. Bu atın ismine ne koyayım? Hı. Ne koyayım? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Haydi. Haydi atım. Hızlıymış sahiden. Güzel. Şimdi bunlar burası zombilerin olduğu yer, başladığı yer. Bakınız burada full zombi var neredeyse. Atımızdan inelim bence. Atalım, atımız da bize yardım etsin. Hop arkaya. Evet. Şurada bir silah buldum. Evet, bence güçlüyüz. Hem de gereğinden daha çok güçlü olduğumuza inanıyorum ben. Hop. Gördüğün gibi. Şu artık ölsün. Zombi, öbürkü zombi geliyor. Hop, onu da bir arkaya çekelim. Allah. Ben vurdum hele şükür.
Kalk. Vurdum kafadan. Headshot attım. Atı vurdum, atı vurdum, atı vurdum, atı vurdum, atı vurdum. Atım. Hadi atım, uyan uyan uyan. Atımı vurdum yanlışlıkla. Hadi atım. Sakın atıma vurma sana. Sarılma lan bana. Sarılma lan. Git. Git lan. Oh. Hadi atım. Tokalaşma serseri. Hop bana. Hadi Aturgal'ım. Bence bunun ismi Aturgal olsun. Baksana tam da bir şey. Hadi burada şimdi videoyu bitirelim. Dediğim gibi abone olup zil butonuna basıp like atmayı unutmayın. Haydi şimdi görüşürüz.